Meraktan çatladık amca ya. Hadi söylesene, neden bu akşam herkesi buraya topladınız?
Aa, amanın olmaz, sabredin. Anneanneniz gelsin öğreneceksiniz.
Vallahi ben de bir şey anlamadım.
Eda teyze ya, bari sen bir ipucu ver.
2 dakika sabrederseniz anneanneniz geldiğinde her şeyi öğreneceksiniz.
Eda, benim aklıma bir şey geliyor ama inşallah korktuğum şey başımıza gelmez.
Vallahi aklından geçen şey de korktuğun şey de başına gelecek, merak etme.
Bu bir aile yemeği ise ben niye evime gidemiyorum pardon?
Bayılan olursa hastaneyi araman için.
<laughs> Çok komik.
Servis yapmak için Firuze, kutlama servis yapacaksın.
Yaşasın, neyi kutluyoruz?
Affedersiniz ama Sadık Bey benim patronum sizsiniz. Ben niye sizin kardeşinize hizmet ediyorum hiç anlamadım.
Evet Firuze, çok haklısın ama ne yapayım yani, kendisi rica etti, onun için seni bu saate kadar tutuyoruz. Yani biz de bilebilsek ne olduğunu <laughs> söylerdik ama işte böyle bilmiyoruz hiçbir şey.
Aa Tarık, Eda söyleyin ama artık ya ben de merak ettim. Neyi kutlayacağız?
Eğer gelen annemse birazdan her şeyi öğreneceksiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Beni niye alelacele böyle çağırdınız?
Hoş geldiniz anneciğim.
Aa, bir dakika. Oturmadan önce anneciğim bu akşam büyük bir açıklama olacak ve çok büyük bir kutlama yapacakmışız.
Ne açıklaması ne kutlaması?
Aa, amanın açıklıyoruz.
Kim kim?
Tarık'la ben.
Ne alaka?
Anne, biz Tarık'la beraber
Bir hayat kurmaya karar verdik. Ne? Yıldırım aşkı yani.
Ah, ay fena ağlıyorum. Ay, sakın bana o zibidiyle evleneceğini söyleme.
Nişanlanalım o zaman.
Eda!
Sözlenelim en azından.
Eda!
Aa, amanın Dudu teyze, bu ne tepki, aşk olsun.
Aa, ben senin nereden Dudu teyzen oluyormuşum? Bunları duymamış olayım. Yürü Taci, gidiyoruz.
Ben sana söylemiştim Tarık.
Ceren'cim al güzelim sütün.
Çok merak ettim. Ne olmuş ki anneanneme?
Babamı aradım ama söylemedi. Üzülmeyin dedi ama onun sesi üzgündü.
Nesi var acaba? Ceren, ya ona bir şey olursa?
Huysuz muysuz ama ben onu çok seviyorum.
Ben de. Okuldan çıkışta onu ziyarete gidelim mi?
İyi olur. Hem Çilek de misafir olarak dersimize gelecek. O da bizimle gelir.
Çilek, sen anneanneme üzülmüyor musun?
Üzülüyorum, üzülüyorum ama korkmuyorum. Çünkü annem ölmez, ölemez.
Nereden biliyorsun?
O çok yaşlı. İnsanlar yaşlanınca... Bana ne, anneannemiz ölmeyecek.
Amca, herkes oradayken sen niye buradasın? Yani en azından Eda teyzemizin yanında olman gerekmez miydi?
Bence de.
Gidemem çocuklar. Dudu Hanım'ın beni bu halde görmek isteyeceğini zannetmiyorum.
Ha, şu mesele.
He, şu mesele.
Ya o mesele.
Biz çıkıyoruz, babamlara söylersiniz. Okuldan çıkışta anneanneme uğrayacağız. Yani Ceren'le Çilek'i ben götürürüm. Sonra oradan bizi alırlar.
Tamam.
Hadi bay bay. Ay gitmiş zaten. Çay. Hey Allah'ım ya.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.